Kanka bir şey diyeceğim. Bu arada video başladı. ATARÜZGAR ÖZSEYMEN de hepinize merhaba arkadaşlar. Neyse şimdi bugün bir tane kazan oyunu oynayacağız. Sabır diliyorum Allah'tan. Beddua etmemek için. Çok sinir bozucu bir oyun. Çünkü çok zor bir oyun. Şöyle yalnız videoda nasıl aldığımı söyleme. O bir sır olsun. Ya kazandaki ya kazan dibi misin sen? Neden düşüyorsun? Niye düşüyorsun? Ya düşmesene, düşme düşme, Allah'ın cezası seni, düşme ya. Video başında bitireceğim Allah'ım ya Rabbim ya. Getting over it tam çıldırmadı. Lan yeter yeter ya, Allah Allah ya yeter. Nasıl bir oyunsun sen? Ya Çınar yardım et bana, ben bak çok sinirleniyorum. Sinir katsayılarım yükseliyor. Tansiyonum bak 40 olacak ha. Hay ya ben senin gibi çekiçliğe başlayacağım ama artık ha. Nasıl bir çekiçsin sen? Kafayı mı yedin oyun? Nasıl bir oyun yaptın sen? Ya adamın canına yazık ya. Adam kıvranıyor burada ya. Hayır. Sen oyun bug'da kaldı, ne oluyor?
There's no feeling more intense than starting over. If you deleted your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at you have to go back after spending an hour in the commute.
Ya oyun ya bu oyun ne anlatıyor ya? Oyun benim sinirlendiğimi falan mı duydu acaba?
If you won some money at the casino and then put all your winnings on red, but it came up black. If you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately dropped food on it.
Neyse ben başladığım gibi bırakacağım. Bak kafayı yiyeceğim.
If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view.
Abi şu dalı geçemiyorum ya. Ya ben zorlanıyorum.
Starting over is harder than starting up. If you're not ready for that, like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too
Aga ben şey olabilir. Oyunun başı sinir bozucu olabilir.
Çınar bir saniye, ben oyunun sesini kapatayım.
much.
Nereden kapatılıyor bu? Müzik volümü değil. Şöyle. Adam ıh ıh yapıyordu. Oh! Sonunda geç. Ya! Adam gene kıvranıyor, kıvranıyor. Bu videoyu sen de izle bak, kendi sesini duyacaksın. Bak yemin ediyorum.
Ha tamam.
Ya ben zorlanıyorum ya. Ben zorlanıyorum ya. Arkadaşlar şu videonun devamını istiyorsanız yorumlarda yazın. Yorumlarda sinir krizi yazın ya. Ya yemin ediyorum sinirlendim ya. İlaç gönderin bana ya. Nerede ilaç, yok mu?
Ya adamın kafası dala sıkıştı ya, bu kadar olmaz, sen nasıl bir oyunsun ya? Ya ben zorlanıyorum, ben zorlanıyorum ya, ben zorlanıyorum. Ben bir de oyunu o kadar ya ben zorlanıyorum Allah'ım ya Rabbim, kafayı yiyeceğim ya, kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Tam delirtmelik bu oyun ya, Allah Allah ya. Bir kafayı yiyeceğim, kafayı. Çınar sana da söz hakkı vermedim, kusura bakma. Veremedim yani. Çünkü sinir oldum şu oyuna. Ya çekiç vursana. Ya niye tırmanmıyorsun, niye? Ya Onur Türkoğlu ettiği küfürlerde haklı ya. Ben saygılıyım diye etmiyorum. Ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Hızlı olmamız lazım. Anlık atak yapmamız lazım. Ya abi kafayı yiyeceğim. Nasıl bir oyunsun sen böyle? Sen nasıl bir oyunsun böyle ya? Tamam. Okey. Şöyle. Ya ben gerçekten videoyu kapatacağım ama ha. Sesten de çıkacağım abi, sinirimi bozdu bu oyun. Nasıl bir oyunsun sen? Kazan.
Aa, oyundan çıkamaz, sesiden çıkma. Başka oyun videosu falan bulursun.
Brawl Stars, Brawl Stars var.
O da olur, onu da çekeriz. O da olur. Hatta kanka istiyorsan seni bölmemek için ben hep sohbette kalırım. Sen Brawl Stars oynarsın aga yani ben öyle.
Kanka yalnız videoda bir şey söyleyeceğim. Videoda nereden sohbete girdiğimizi söyleme, tamam mı? Sır bu.
Ha tamam.
Neyse kanka ya. Neyse, ne kadar bu oyuna sinir olsam da, ne kadar bu kazana sinir olsam da sana söyleyeyim, WePlay'den daha eğlenceli biliyor musun? Bağırmak, kızmak, beddua etmek daha eğlenceli. WePlay'de bana hep velet diyorlar. Ben velet miyim ya? Velet miyim ben? Velet dediğin senin işte kendinden büyüklere saygısız, küfür edenleri. Onlara velet diyorlar. Yaşının küçük olması ayıp bir şey mi? Ben zavallı değilim ya. İnsanların gözünde artık değersiz olmaktan bıktım. Bu oyun daha iyi ya. Ve şu an biraz depresifleştim. Abi sen de geç ya artık ya.
4 dakika daha geçemezsem kapatacağım ben bu videoyu. Tamam mı? Shorts olarak da yayınlayacağım ama onu böyle yapmıştı çünkü.
Aga bence ne yap biliyor musun? Eğer buradaki oyunu geçemezsen sohbetten ayrılma. Brawl Stars'a gir. Ben sana hem eşlik ederim hem de
Ya kanka sen bölümü geçmeyi bırak. Daha bölümde 1500 tane 2000 tane engel var. Ben bir tane dalı geçmeye çalışamıyorum. Videoyu izlesen anlarsın zaten beni. Ya geri atıyor bu beni. Allah Allah ya. Sadece bir dalı geçsem videoyu kapatacağım. Mutlu olacağım ya. Geçiyor muyum? Ya. Hadi. Abi niye geçmiyor bu? Hadi. Geçeceğim. Abi sadece şu dalı geçsem çok mutlu olacağım ya. Hadi geçiyordum az kalsın. Şöyle tam ucuna değdirirsem belki geçeceğim. Hadi bir saniye. Gidiyor gidiyor geliyor bu. Neyse bir saniye. Bir saniye şunu. Neyse. Kanka geçilmiyor bu. Şu dala da takıldı mı var ya, bir türlü oynamıyor ha. Şimdi oynadı ha. Biraz geçmeye başlayacağım galiba. Bu oyunu bitirmemi isteyen var mı? Bitiremem de. Sadece var mı? Hayal kuralım birazcık. Yıldızlara bakalım gökyüzünde. Hayal kuralım.
Bir saniye, bu burada takılı kaldı. Heh, şimdi geri geldi. Takılı kaldı dediğimde geri geliyor nedense. Anlamadım. Ha, geçmeye çalışıyorum. Geçeceğim. Geçeceğim. Ya geçemiyorum bir türlü. Geçemiyorum. Geçemiyorum şu oyunu. Çınar kanka yardım et bana ya. Keşke takım oyunu olarak beraber oynayabilsek. Şu videoyu bir görsen var ya sen benim nasıl kıvrandığımı anlayacaksın.
Evet.
Adam bir de çok kaslı bir adam. Nasıl oluyor da bu çekişte tırmanamıyor anlamıyorum. Yes! Geçtim.
Helal be. Kanka.
Oğlum 9 dakika 55 saniye olmuş geçmeye çalışalı ya. Kanka bir de şu dalı geçsem var ya, tekrar bir dal var. Bu dallar da var ya beni bitiriyor ha. Hayır düştüm abi, düştüm düştüm düştüm, nasıl olur bu? Şu oyunun ne kadar zor olup ya, eski dala geri düşeceğim az kaldı ya. Şöyle. Ah. Kanka.
Efendim.
Aha geçmeye başladım. Bu videoyu izle bak ne kadar zor, bak anlarsın. E şimdi sen sonlara doğru hiç zor değil diyeceksin ama sen bir de ilk başları gör var ya. Gerçi sonlar da zor aslında, geçilmiyor. Sen videoyu izlesen daha iyi anlarsın bence. En iyi beni sen anlarsın.
Son bir dakika. Geçemezsem artık kapatacağım çünkü sabırlarım taşmaya başladı. Gene düştüm. Allah'ım ya Rabbim, neyse, peygamber sabrı diliyorum Allah'tan. Keşke peygamberlerimiz ölmese bu arada ya. Peygamberler niye ölümsüz değildir sence? Ben bunu din defterime yazdım ve merak ettiklerinizi yazın diye bir bölüm vardı kitapta, defterde ya. Abi yeter yeter, sen nasıl bir kazan dibisin böyle ya. Oha, ne oluyor? Oha! Bir saniye. Geçmeye başladım birdenbire. Hadi çık çık çık. Ya çık çık. Niye çıkmıyorsun? Neden çıkmıyorsun?